Bir kelime-i tevhid var. Efendim. Yalnız burada bakayım üç kere kaydı var. Yani şöyle okunuyor. La ilahe illallah. El Halimul Kerim. Sübhanallah. Rabbis semavati seb'i ve Rabbil arşil azim. La ilahe illallah. El Halimul Kerim. Sübhanallah. Rabbis semavati seb'i ve Rabbil arşil azim. La ilahe illallah. El Halimul Kerim. Sübhanallah. Rabbis semavati seb'i ve Rabbil arşil azim. Müjdesini okumadan zikre başladık, onun için gevşek oldu. Müjde olsa o. Bunu hangi gece okursan oku, Kadir Gecesi hükmündedir o gece. Senin için sevabı yazılıyor. Zühri radıyallahu anh rivayet. Kâne kemen edreke leyletel kadir. Kadir Gecesi'ne yetişen gibidir. Hangi gece okursan? Ya Kadir Gecesi'nde okursan? Baktım siz okuyacağınız yoksa beraber okuduk, hadi bakalım. Bu dualarım kitabında yirmi beş senedir duruyor. Her gece Kadir Gecesi olabilir. üç yüz yetmiş beşte bir kelime-i tevhid var.